Herkese merhabalar. Bugün sizlere derin dondurucuda ıspanağı nasıl saklarız ile ilgili bir video hazırladım. Ee, hemen nasıl yapacağımı gösteriyorum. Burada üç kilo ıspanağım var. Ispanaklarımı iyice yıkadım, ayıkladım. Doğranmaya hazır. Şimdi hepsini doğrayacağım. Uç kısımlarını kesiyorum. Kullanmıyorum genelde. Ama kullanıyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben böyle küçük küçük doğrayacağım. Yemeklere göre hazırlıyorum yani. Onun için küçük küçük doğrayacağım. İsterseniz iri iri kesebilirsiniz artık. Hangi yemeğe kullanacaksanız, nasıl yiyorsanız ona göre doğrayabilirsiniz. Bütün hepsini doğrayacağım. Ben böyle kaplara kurup derin dondurucuya kaldıracağım. İsterseniz buzdolabı poşetine kurabilirsiniz. İsterseniz e, buzdolabı kaplarına kurup öyle derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. İstediğiniz tüm yemeklerde kullanabilirsiniz. Yani ıspanağın girdiği her yerde, yani normalde kullandığınız her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çözdürmeden dondurucudan çıkarır çıkarmaz direkt böyle <clears throat> kullanacağınız miktarı alıp e, direkt böyle kullanmanız gerekiyor. Çözülmesini beklerseniz baya böyle e, suyu eridiğinde, yani buzu eridiğinde mahvolacaktır. Onun için çözdürmeden direkt kullanın. E, fazlasını hemen yine derin dondurucuya kaldırın. Bu şekilde çok daha pratik, çok daha rahat oluyor. Özellikle çalışan hanımlar için e, direkt böyle çıkarıp e, yapıyorsunuz. Boş zamanlarınızda ıspanağı alıp ayıklayıp e, yıkayıp dondurucuya kaldırıyorsunuz. Daha sonradan ihtiyacınız olduğunda çıkartıyorsunuz. İster börekte, ister kavurmada, ister çorbalarda, nerede kullanmak istiyorsanız kullanıyorsunuz. Böyle bu e, yeni doğradığım. Bunu daha derin dondurucuya atmadım. Diğerlerini görüyorsunuz. Derin dondurucuya attım. Baya böyle dondular. Böyle e, tek seferde kullanabileceğiniz e, kadarını da e, derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Ben böyle büyük kaplara e, kullandım. İsterseniz böyle küçük buzdolabı kaplarına ekleyip böyle de kullanabilirsiniz. Ya da dediğim gibi buzdolabı poşetine ekleyip her seferinde e, tek kullanımlık olacak şekilde de kaldırabilirsiniz. Artık nasıl arzu ediyorsanız ona göre e, kaplara alırsınız. Bu şekilde derin dondurucuya kaldırıyorsunuz. Hiçbir e, zararı yok. Zaten böyle dondurulmuş ürünler marketlerde de satılıyor. Marketten alacağınıza böyle boş vakitlerde kendiniz hazırlayıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Daha sonradan ihtiyacınız olduğunda çıkartıp tüketebilirsiniz. Çok pratik oluyor ve e, kendiniz yapıyorsunuz, yani ekstra bir e, koruyucu madde eklemiyorsunuz. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin.